Evet.
Maç maç bakıyoruz dediniz ama biz 3'te 3 olarak galibiyet olarak bakıyoruz. Neler söylersiniz?
Öncelikle gözlerinin bu kadar güzel olduğunu yeni fark ettim. <laughs> Tüm Kırıkkale taraftarlarına, başkanlığı, yönetimi, futbolcu ve teknik heyetine çok teşekkür ediyorum. Misafirperverliği ve acımızı içtenlikle paylaştıkları için bizi çok duygulandırdılar. Sağ olsunlar. Tam bir fair play örneği gösterdiler. Şimdi şöyle bir şey var. Camialarda onarım ve bakımlar zaman alır. Süre gerekir. Zaman gerekir. Ne yaparsanız yapın, maddi manevi. Ama inanın ki biz bu Maraş camiası olarak bu büyük camia sıfırdan başladık. Ne bir topu ne bir oyuncusu, hiçbir şey olmayan bir kulübün bu kadar kısa sürede emeği olan herkese öncelikle teşekkür etmek lazım. Biz burada geri kalan futbolcular ve teknik ekip en son nokta diye düşünüyorum. Maçları dediğim gibi tek tek görmek zorundayız. Eğer hedefe gideceksek öyle bakmak zorundayız. Hepsi 3 puan ama bu tür maçta baktığın zaman 6 puan gibi oluyor. Çünkü rakibiniz oluyor. Zor olacağını biliyoruz. Bir yerleşik düzene giremedik daha işte. Tekrar işte 2 hafta sonra Maraş'a döneceğiz. İnşallah tesislerimize geçiyoruz. Bunun akabinde antrenman sıkıntımız var hala. İşte oynayacağımız da yeri çözmeye çalışıyoruz. Ama bunların hepsi bir yana. Şuraya gelen taraftar, coşkusu, onların isteği, yüzlerinin gülmesi kadar dünyada hiçbir şey değerli değil. Her zaman söylüyorum, bitene kadar söyleyeceğim. En son olduğunda da söyleyeceğim. Dünyanın en değerli şampiyonluğu geliyor. İnşallah hayırlısı.